Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Siren Head oyunu oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir kere size şunu söylemek istiyorum ki bu videomda intro olmayacak çünkü ben istemedim arkadaşlar. Bu arada bazılarınız aklında şu soru olabilir. Neden bu aralar çok kısa video atıyorum? Çünkü arkadaşlar canlı der canlı derslerim vardı arkadaşlar, ondan. Bir de arkadaşlar ilk attığım videolarda intro koymayı hiç düşünmüyorum çünkü onlar çok kısa videolarda, o yüzden onlarda intro yok. Yoksa bu tarz videolarda intromuz olacak. Şimdi gelin bu harika Siren Head korku oyununa geçelim. Evet arkadaşlar geçtik. Arkadaşlar burada Siren Head'i görüyorsunuz, çok iyi bir oyun. Evet arkadaşlar şimdi oynamamıza başlıyoruz. Arkadaşlar benim İngilizcem fazla değil, bu yüzden container'a basıyorum. Yani yanlışlıkla bir yerlerde açılabilirdi. O yüzden dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada beş günümüz var ve beş günde sahnede yakalanmamaya çalışacağız. Evet. Ne oluyor lan? Siren Head geldi. Oo çok heyecanlı. Arkadaşlar bu arada TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. İsmi de Erkan Saknuk. Yazın çıkar. Niye kapı açılmıyor be? Kapı açılmıyor. Arkadaşlar kapı açılmıyor. Allah Allah çok tuhaf. Neyse arkadaşlar. Dönüyoruz şöyle. İş. Arkadaşlar ben oyunun grafiklerini bayağı beğendim. Ama şu kontrol fazla iyi değil ya. Ee, biz buraya nasıl çıkacağız? Siren Head gelecek. Biz de ondan mı kaçacağız anlamadım. O bizi şey yaparken biz mi kaçacağız anlamadım. Lan! Aç kapıyı gardiyan! Sana sesleniyorum orospu çocuğu! Al o zaman. Allah Allah. Nefes alıyoruz. Ya biz bir yere gidemiyoruz. Ne oluyor lan? Dön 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 tamam. Arkadaşlar kontrolde bir hata oldu. Ne oluyor ya? Şöyle bir, birkaç kere. Allah Allah. Oyun mu çalışmıyor anlamadım ki. Lan Siren Head! Neredesin? Hemen söyle. Neredesin? Orospu çocuğu. Neredesin lan? Neredesin?
Açılsana. Aç kapıyı gardiyan. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıyorum. Yeniden deneyeceğim. O zamana kadar sizler görmeyin diye videoyu burada kesiyorum. Evet arkadaşlar, yeni oyunumuzu açtık. Yine beşinci günümüzdeyiz. Aç kapıyı. Açsana. Siren kafa. Dur. Oyun boyunca sana Siren Head ya da Siren kafa demeyeceğim. Sana göt kafalı diyeceğim. Al. Aynen. Göt kafalı. Göt kafalı. Açsana lan kapıyı göt kafa. Dur, acaba şuraya mı şey yapacağım? Ya açılmıyor ki. Siniri bozuldu. Açsana orospu çocuğu. Hayır, aradan da bir şeye de bakamıyoruz. Yani sorun da var. Lan! Dönüyorum dünyanın üzerinde yine ben. Amına koyayım. Türkümü söylüyorum. Adventure Time son şarkısı mı belli değil. Gari gari gari. Gari gari gari. Gari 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 gari. Evet, hayal bir şey olmamış. Dur, şu resme yeniden bakmak istiyorum. Siz kimsiniz? Aa bakın ben buradayım. Bakın durun. Şu beyaz nokta var ya burada. Bakın şöyle bir siyah yere getireyim. Orada iyice görürsünüz. Dur burada değil lan. Amına koyayım, ben nereye götürsem fena orada çıkıyor bak. Hızlıca bak arkadaşlar. Evet, şu siyah yer var ya. Heh. İşte oradaki beyaz şey bizim neye baktığımızı belirtiyor. Bak arkadaşlar bakın ben buyum. Ha ha bakın ben. Bak şu anda beyaz nokta neredeyse ben oyum. Bakın ben buyum. Anlama ki bu adamlar kim? Siren kafayı alış. Aman göt kafalıyı araştıran ama Siren aman ya Siren göt kafalı onları öldürdü mü acaba? Pencereden de bir şey yok. Aç kapıyı. Aç lan. Hiçbir şey anlayamıyorum ya. Aa, dur bir dakika, burada birisi daha var. Bu ne? Burada bir kadın var. Ve bir kat, kat iki tane daha kadın var. Ve iki tane erkek. Siren kafan, Siren göt kafalının ailesi mi acaba? Buldum. Bak hacı, büyük ihtimalle bu onun ailesi.
Bu da sülalesi. <laughs> Evet, bu tabii ki de bir şakaydı. Arkadaşlar acaba şey mi var? O kapı açılmıyor, kilitli. Burada bir tane şey mi var? Anahtar. Öyle bir şey mi anlamadım. Aç kapıyı. Ee, burada da bir şey yok. Ya hacı beni sinir etmeyin bak. Nasıl açtın anlamıyorum bu oyunu. Bir şey anlayamadım ya. Neredesin Siren Head? Buldum. Al sana. Dur. Dur bir dakika, şu şeye girelim arkadaşlar. Büyük ihtimalle gelmeyecek çünkü oyun bozuk galiba. Ama biz yine de şansımızı deneyelim. Ne olur ne olmaz. Bu hayat bazı şeyleri insana belirtmiyor. Değil mi yani? Atıyorum. Beyler tamam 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 tamam. Bunu da kapat, bunu da kapat. Kapatsana. Ee, çok korkunç. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar çok korkunç. Arkadaşlar Siren kafayı görmeniz için ben bunu yapacağım. Evet doğru. Kapıyı açacağım. Kimse yok. Çok heyecanlı arkadaşlar. Ben koşuyorum. Arkadaşlar buraya saklandık. Aa. Akla geldi. Bizi öldürdü. Oo. Arkadaşlar bizi gördü. Vay anasını yatakta. Arkadaşlar biz şu anda yatağın altına saklandık. Şu anda bizi göremez. Yani galiba öyle hissediyorum çünkü ben bu oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ve bildiğin düz Granny mantığıyla yapılmış. Arkadaşlar burada Granny ne derseniz o da bunun gibi bir korku oyunu arkadaşlar. Çok popüler bu aralar. Yani birkaç yıldır popüler. Hatta o kadar popüler ki ikincisi bile çıktı. Üçüncüsü de yakında çıkabilir. Neyse. Bu oyun bir Granny. Ama ne Granny'si ya. Bir Siren göt kafalı oyunu. Granny değil.
Neyse arkadaşlar, denememiz bitti. Şimdi artık korkmuyoruz senden. Korkmuyoruz senden orospu çocuğu. Senin dibine dibine geliyorum. Siren. Oha, ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar tuzağa düştük. Çok korkunç. Arkadaşlar büyük ihtimalle buradan böyle bir anda karşımıza çıkıp beni bizi öldürecek. Evet, aynen öyle. Arkadaşlar ben Siren kafa Siren göt kafalının çizimini pek beğenmedim. Yani pek güzel olmamış. Arkadaşlar ben nasıl bizi öldüreceğini merak ediyorum. O yüzden direkt onun dibine dibine gidiyorum. Senin dibine dibine geliyorum oğlum. Beni nasıl öldüreceğini merak ediyorum. Nasıl öldüreceksin sen beni? Ne yapabilirsin yani? Arkadaşlar bu arada çok korkabilirim diye ben bunu ailemin yanında çekiyorum. Uygulama ile orijinal sesi sıfır yapacağım. Bu videoyu izleyip üzerine ses kaydedip bunu tabletime gönderip bunu bu videoya uygulayacağım. Yani ben neyse boşver. Neredesin sıra kafa? Neredesin sıra? Ay, öldürdü bizi yine. Yemin ediyorum bu, bu oyun sizi korkutur arkadaşlar. Bu videoyu dört bu videoyu dört yaş altı izlemesin. Yoksa altınızda yaparsınız. Benden söylemesi. Gel beni öldür. Kaçıyorum senden birader. Hayır, öldürdü. Bize ne yapacağını az sonra belli olacak arkadaşlar. Bundan sonra bize ne yapacağını göreceğiz. Atlıyorum. Allah ekber. Hadi gel abi. Uzatmana gerek yok dayı. Öldür bizi işte. Hadi öldür artık bizi, uzatma. Uzatma. Evet, öldürdü. Arkadaşlar şimdi bize ne yapacağı belli olacak.
Nasıl olur ya? E bu bize bir şey yapmayacak mı? E Granny'de öyle oluyordu ama. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu da bir ko ilk kanal kanalımızın ilk korku oyunu videosuydu arkadaşlar. Bu tarz korku oyunlarının ya da oyunların ya da kanalın devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, ben bu videodan önce iki tane TikTok videosu paylaşmıştım arkadaşlar. Onların bir tanesi bana, bana ait. Oranın arkadaşlar altında benim TikTok adresim yazıyor arkadaşlar. Ben burada yani bu videoda Erkan Saknuk diye düz geçtim. Ama birkaç numara falan daha var. Onu da o videodan görebilirsiniz. O videonun la arkadaşlar yani link yapmak çok uzun sürüyor benim için. Bu yüzden o videonun ismini, bakın sadece ismini aşağı açıklama kısmına yazacağım. Neyse. Akşam bu arada Facebook Facebook adresimi takip etmeyi unutmayın. Onun ismi de Evren Saknuk. Artık neden yaptım onu, onu Evren Saknuk yaptım bilmiyorum ama neyse. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bundan önce dedim mi tam hatırlamıyorum ama kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dur dur. Videoyu beğenmek değil. Ya da yok, ikisi de aynen. Ka kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Tabi isterseniz yorumda yapın. Arkadaşlar beğeni ve like aynı şey biliyorum ama daha fazla şey olsun diye daha fazla şey yazdım. Neyse. Bye bye.